Ki bela ey. Arıyor kalbim, atıyor tık tık, var bir telaş. Dön yanıma gel, bütün İstanbul'u görüyor bu teras, yeah. Kafamda sen, yatakta her gün başka biri, yeah. Varlığın bana çok, yokluğun daha zor. Ki bela ey. Arıyor kalbim, atıyor tık tık, var bir telaş. Dön yanıma gel, bütün İstanbul'u görüyor bu teras, yeah. Kafamda sen, yatakta her gün başka biri, yeah. Varlığın bana çok, yokluğun daha zor. Ki bela ey. Arıyor kalbim, atıyor tık tık, var bir telaş. Dön yanıma gel, bütün İstanbul'u görüyor bu teras, yeah. Kafamda sen, yatakta her gün başka biri, yeah. Varlığın bana çok, yokluğun daha zor. İstanbul'u görüyor bu teras, yeah. Kafamda sen, yatakta her gün başka biri, yeah. Varlığın bana çok yok.